Akşam Engin'in orayı burayı zor biçti adam ya.
Bir tane biçerci
gibi yukarı doğru gidip geliyor.
3 ton 300 kilo geldi yana çok iyi. 9'da kardan maşallah.
Kaç?
3 ton 300 kilo.
Maşallah.
Oradan da o kadar alırsam kendi buğdayım 6-7 ton 8 ton oluyor.
Onu da iyi bir fiyata satarız internetten.
Hayırlısı hele bir şey hak eder.
Sen ne yapıyorsun buğdayı?
Yusuf.
Ya buğdayı direkt şeye yıkıyorum abi.
Abi bunun ihtiyacı var. Bu yem yapacak abi.
Buğdayı yem yapmaz ya.
Yok direkt şeye veriyor.
Arpa alın ya.
Yusuf şundan bağlan hele. Kamera açık mı çekiyorum?
Ama senin arkaya çok arpa değil mi lan senler?
Yok buğday ya var.
Emin Bey mi ektin beyazını?
Kızıl tane.
Allah Allah.
Ha bizimkiler içmez.
Tohum ektim hiçbir şey çıkmam abi. Yine çavdar dolu, yine çavdar dolu.
Üst üste ektiğinden işte.
Bu sene boş bırakacağım.
Pek iyi değil senin tarla.
Hiç iyi değil.
Hangisi senin tarla?
Yine şunu alayım.
Ha he.
Hep çavdar dolu.
Gel gel gel.
İlhan şunun birini ona ver İlhan.
Kolayı ver de içsin yene. Yene kolayı al adama ver. Şurada dur.
Doğru diyorsun.
Bağladın mı onu?
Buna gerek yok. Bekle be. Eğilsen bakayım ben.
Görüntüsüne bakacağım oğlum.
Kayıttı baba. Kayıtta 13 dakika olmuş.
Ne kadar, nasıl görüntüsü nasıl açısı?
Şu an açısı öne bakıyor. Biraz indireyim istersen.
Bakayım.
Böyle. Yani tamam böyle iyi.
Baba, Yavuz'un vitesine ne oldu?
Oğlum sıkıntı olmuş ya. Dibinden de yaptıracağım. Kopmuş.
Nasıl
Çok oynanıyor ya şöyle. Çok sallanıyor. Kırılmış.
Söylüyor sürekli oynamayın diye işte.
Oynamayın bozarsınız diyor.
Onda mı bize atıyorsunuz ya?
Herhalde Yani.
Kime atacak?
Allah Allah.
Kim oynuyor?
Vermeyeceğiz bunu.
Efe, Yusuf, Mehmet.
Yapılsın gelsin de ondan sonra.
Muhammed yok.
Mı geliyor?
Muhammed yok.
Hayır, boşaltıp yaptıracak gelecek.
Muhammed'in kolu kırık olmasaydı sen göreceydin. Niye kırdın lan kolunu?
He?
Kafan kırık ha.
He.
Şöyle bir demir var le vidalı birbirine oraya kopuyor şöyle.
Baktı enişte sen.
Şeyin içinde ya karıştırıcı şey olmuş. Pimi kırılmış pim yeri.
Baba.
Toz lastiği var ya altta onun altında.
Yaptıracak mısınız gidip şimdi?
He yaptıracak lan abi.
Dede nerede yokmuş dedik.
Dede burada yok. Antep'te. Bu motor parçalamaya gitmiştir o. Suriye, Irak'a gidecek, Afrika'ya gidecek motorları parçalayacağım diyordu. Tanesi 1,5 liradan mı? Ne? 2 liradan.
Parçalıyorlar da Irak'a gönderiyorlar.
Millet nasıl akıllı görüyor? Parça şeyin yeri yok ya, vergi yok parçada.
He canım öyle.
Komple traktörü soksan vergi var. Parça parça. Bizim Türkiye'ye Romanya'dan sokuyorlar da buradan da oraya mı şimdi yolluyorlar Arap ülkelerine?
Irak'a gidiyormuş şimdi.
Değil mi?
Hep parçalayıp yedek parça olarak gönderiyorlar. Orada topluyorlar.
Yeter mi?
Bir daha dökeceğim de bura çavdarlı, burayı dökme.
Ya millet var ya.
Burada yanmış, başına iş gelmiş tırları bizim eski buranın şoförler odası başkanı Mustafa Çabucak var. Alır Romanya'dan gelir şey getirir, tır parçası getirir buraya. Gemiyle. Gene burada birleştiriyorlar.
Maşallah doldurdu ya.
Zaten 2 ton vardı onun içinde. Şu tarlada.
Hmm.
Muhammed şu kontak yakıyordu biliyor musun?
Keşke hiç karıştırmasaydım.
Niye?
Onu da dökseydim o 2 ton.
O şey ben çavdarlı yeri bıraktım ya. O tarafta, ortada çavdar o.
Ha şu yan şeyi mi? Ha.
He.
Şöyle çeviriyor. Yakar kontak. Yakar değil mi?
Oğlum güneşten yanarsınız da gölgeye oturun. Alın minderini oradaki çuvalı, serin şu tekerin oraya bak, remonun altına oturun.
Var mı şurada?
Oturak mı yine?
Buradan çıkış var mı?
Var var, o yene her yerden çıkar.
O şoför ya şuradan iner şuradan çıkar.
Gel diyelim şurada. Bana diyor diyor.
Maşallah.
Bana diyor diyor.
Yani maşallah bak.
Daha diyor ben daha yeni sürmeye başladım. Daha bir aylık şoförüm ben.
Araban da tam şey.
Vallahi süren ne mi? <laughs>
Acem arabası. Ne vitesi geçiyor, ne kontağı çalışıyor.
Acemi. Hangisi mi?
Senin arabayı.
Acemi çalıştırma arabası. Memur sonunda öğrendi araba sürmeyi. O senin şu traktörün girdiği yerden daha çok tarlaya girmiş. Geçen sene
Bir tane bak. Bir tane.
Vermeyi unutmuşum ya.
Ha?
Sen ver şunu yeğene unuttum.
Hayır şunu ver. Bir tane ben buğdaya bakayım.
Ben gidiyorum Kadir Usta'yla uğraşayım, kaynak maynak diyor, yaptırayım da geçici olarak.
Tamam, telefonun sesini aç.
Telefonumun şarjı az. Orada takabilirsem takarım.
Şu kablo bulursan da.
Olmuyor, baktım bak. Tamam mı? Şey olursa oradan yıkam, şu olanla idare edin de.
Tamam. Oğlana vermemiş ya.
Niye?
Ver de iki sen dolan bakayım bir tane.
Benim beynim dönüyor, şöyle gidiyor.
Bir şey olmaz dayı.
Evet. Niye vermemiş lan?
Unutmuş ya. <laughs> Bilmiyor musun yani ayı?
3. sınıf Murat.
Üçe de razıyız dayı. Bura çok çavdarlıydı ya.
Aşırı
Otur müdür otur.
Dayı var da bin ver hem. Dönsün gelsin de.
Ne?
Dönsün gelsin de.
Git kendin bir bana ne? Mal sahibi ben miyim oğlum?
Kim ya?
Ben patronum.
Masrafı demek ne demek patron demek.
Mal sahibi demek amele demek.
Ha.
Tut lan.
Aleykümselam. La, o dayı ona fanta verek. O adam belki kola içer ya.
O zaman ver lan.
Çantayı.
Al.
Oğlum da bunu niye atmadım diye bana.
Neyi?
İçeride mi ver ya?
Al.
Atacaktım, kolumdan tutuyor. Kapıyı açtım itiyor, beni de çekiyor.
Yok lan, Yusuf'un korkusundan bir bok yiyemedi.
Yusuf'un da yarın evlenince gider ne öğreneceksin?
Vallahi ne öğreteceksin gün üstünde.
Kaç oldu Yusuf?
Hı?
Yusuf kaç yaşına geldi?
18'e girdi.
Gel oğlum buradayım.
Ulan arkadaş zaman ne çabuk geçti.
He. 4. ayda 17 bitti, 18'e girdi işte.
Kar ehliyet işte.
Ya istiyor şimdiden abi, sen in arabadan diyor.
Hızlıya başlar sonra.
Ne öğret? Tek araba istesin ya, motor istiyor, kafam bozuluyor ona ya.
Ne motoru? Motosiklet.
He.
Ay yürü git ya.